Evet, merhabalar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu sefer de farklı bir hikayeyle çok değerli bir abimizin yanındayım. Neredeyiz? Fethiye Yanıklar'dayız arkadaşlar. Bu güzel yeri çorak bir araziyken bu hale getiren Ahmet abiyi ziyarete geldim. Kendini tanıtacak ve videomuza başlayacağız arkadaşlar.
Ben buraya tabii gelmeden önce Marmaris'e bin dokuz yüz seksen bir yılında, İstanbulluyum bu ara, mimarım. Marmaris'e seksen bir yılında göç ettim. on sene kadar orada yaşadım. Orada çeşitli faaliyetlerde bulundum. E, müteahhitlik yaptık, e, kooperatifler kurdum. E, turizm, kitle turizmi ön plana çıkınca tabii oranın o cazım güzel e, kırsal yaşamı yavaş yavaş dönüşmeye başladı. Tabii oradaki e, halk da yavaş yavaş yani tarımı şeyi
Evet, köpeğe basmayalım.
bırakıp <laughs> farklı bir şeye doğru, konsepte doğru girişmeye başladılar. O girişmelerden de tabii bir kültürel erozyon da doğdu. Araştırmaya başladım ya, turizmin e, insanlarla, orada yaşayan halkla iç içe, birlikte bir modeli olabilir mi? Tabii o günün şartlarında internet yok, doğru dürüst yayın yok vesaire yok.
<laughs> Kaç yıl önce Ahmet abi?
Kaç yıl önce, önce seksen altılar, seksen yedilerden bahsediyorum.
Önceki yaptığınız iş turizmle biraz bağlantısı var mıydı? Buraya hemen gelip aklınıza o mu geldi?
Ee, tabii şöyle, yani buraya gelmeden önce önce bir ilk de bir araştırma süreci var. Hani o zaman ek-, ekoturizm diye bir kavram yok.
Evet.
Yumuşak turizm, sert turizm var. Biz de yumuşağı hani anlatmışımdır. Ee, pek hoşumuza gitmiyordu. Daha sonra ekoturizm çıktı, rahatladık. Yani buraya yolumuz öyle düştü. Yani bir model, yani kırsaldaki insanı da içine alan, onlarla birlikte e, bir ekoturizm örneğidir burası.
Hmm. Yerel halkı da harmanlayarak
Yerel halkı da şu anda zaten hep yerel halkla birlikteyiz. Onlarla beraber çalışıyoruz.
bu bölgede değil mi?
Tabii burada bizim komşularımız şu anda burada mutfakta çalışanlar, evleri temizleyenler hep hep komşularımız yani tabii.
Peki komşular değil mi? Yanında. Harika. Eşiniz, çocuklarınız falan
Eşim de burada.
o da burada.
Çocuğum da e, daha küçük, sekiz yaşında. Birlikte burada yaşıyoruz. Yani evimiz de bu çiftliğin içinde. Burası kırk iki dönüm bir alan.
Evet. Peki Ahmet abi, biraz permakültür bilgin var mı?
Tabii ben ilk permakültür Burada oldu. iki bin dokuz yılında Penny Livingstone on günlük bir sertifikalı eğitim vermişti tabii.
Evet. Çünkü a- arazide onu görebiliyorum.
Birçok şey permakültüre göredir. Tabii, tabii, tabii.
Arazi düzenlemesinde onu görebiliyorum.
Tabii. Boş bir araziydi. Bir tek okaliptüs ağaçları vardı.
Araziydi. Aha, şunlar vardı.
Tabii. Başka hiçbir şey yoktu.
Sen burayı bu hale getirdin. Bu en çok heyecan verici bir şey zaten.
Evet. Evet.
Limonlar diktin, portakallar diktin.
İşte önce kendi evimi yaptım.
Kendi evini yaptın oradaki.
Önce o burada bir yaşayayım dedim.
<laughs> Evet.
Güneş nereden doğuyor? <laughs> Rüzgar nasıl esiyor?
Bir bakayım, göreyim. Ama izlediğin yol neydi orada?
<laughs> Evet.
İşte beton yok, bir şey yok orada.
E tabii yani yığmadır o bina. Yığ, yığma dediğimiz yani kolonsuz bir binadır.
Hı hı. Hı hı.
Bütün duvarlarda taşıyıcıdır. Yani
Peki şu anki şartlarda aynı böyle bir yol izlenir mi? Mesela insanlar arazisine bunları yapabilir mi? Bu şekilde bir.
tabii böyle olması lazım yani. Ben birçok konferansa da katılıyorum. Yani ekoturizmle ilgili.
Hı hı.
Ee, orada da hep bunu söylüyorum. Yani yöresel mimariyi takip etmek lazım. Bölgeye göre, bölgenin mimari yapısına göre tabii geçmiş geleneksel mimariyi takip et, etmek şart.
Bir huy. Evet.
Yani
Çok aşağıya indirmeyeceğim konuyu. Yani böyle seninki basit bir göç hikayesi falan değil.
tabii. Hı hı.
Sen bilinçli bir şekilde İstanbul'da yaşarken İstanbul'dan buralara yolun düştüğünde bir yer analizi yaptığında kafandakileri uygulayacağın bir bölge arıyordun.
Evet.
Ve Fethiye'nin Yanıklar mahallesine düştü yolun ve burayı kurdun. Şimdi nasıl geçimini sağlıyorsun ve nasıl bir hizmet veriyorsun burada?
Tabii.
Bir hizmete dönüştü sonuçta.
Tabii. Tabii.
Aynı alanda da yaşıyorsun.
Tabii. Şöyle, e, ilk burasını kurduğumuz zamanlarda tabii mimar olduğum için genelde yabancıların e, taş evlerini yap- yapıyordum. Yani betonarme yapmıyordum. E, oradan kazandığım paralarla burayı destekledik. Yani burası yıllarca benim o kazançlarımla ayakta durdu. Maaşlar ödendi vesaire, işte belli bir takım zorunlu masraflar.
Evet.
Belli bir süreden beri de bu burası artık ayakları üzerinde e, kalabiliyor. Tabii tabii.
Tatile gelen insanlar buraya uğrayabilir mi yazın falan?
Tabii tabii tabii.
Gelip ziyaret edebilir. Seninle görüşebilir.
Tabii tabii.
Seninle o tatlı sohbeti yapabilir Ahmet abi.
Tabii efendim, tabii tabii.
Çok keyif alıyorum ya.
Zaten ben, ben de hep o sohbetleri yapıyorum. Başımdan geçen e, ilginç olayları e, anlatmaya çok çalışıyorum.
Heh.
Tabii.
Ya genelde de kanalımdaki videolardan sonra toplanan kitle de bununla ilgileniyor. Ben de çok merak ediyorum ve seviyorum bu durumu.
Evet. Evet. Evet.
Yaşam hikayeleri bir başka insana rol model oluyor, ilham veriyor veya doğru yanlışı gösteriyor.
Evet. Tabii.
Biz şimdi tamamen yanlışlıklarla dolu bir video da yapıyor olabiliriz şu anda.
Evet.
Ama akıllı insan diyecek ki kardeşim bunlar yanlış, ben bunları yapmayayım.
Evet.
Mesela bunları da böyle göstermeye çalışıyorum.
Tabii. Tabii.
Şimdi e, bu arada sağlık sorunu falan var mı Ahmet abi?
Sağlık sorunum geçen sene bir motor çarptı. <laughs> Bacağımı kırmıştı. İki ay kadar işte bir ameliyat arkasında evde oldum.
Ha.
Yani şu anda yürüyüşümde bir sorun yok. Biraz merdiven çık- çıkarken zorlanıyorum.
Ya ha.
O kadar yani.
Şöyle durumlar aklıma geliyor arkadaşlar. Ee, öbek öbek de vermeye çalışıyorum o bilgileri.
Evet.
Genelde kırsal yerlerde yaşayan veya yavaş e, yaşamın aktığı yerlerde yaşayan insanlarda şöyle bir huy ortaya çıkıyor.
Evet.
Bu araç kullanırken de, motor kullanırken de ya nasıl olsa kimse yok. Nasıl olsa rahatım, nasıl olsa kimse çıkmaz.
Evet.
Böyle bir rahatlık, bir yavaşlık, bir tatlı bir gevşeklik oluşabiliyor. Bu da bu tür durumlara sebebiyet verebiliyor değil mi Ahmet abi? Çok çıktı karşıma çünkü adam tarlaya gidiyor, önüne çıkıyor.
Yani e, tabii. Tabii tabii. Tabii.
Vesaire olabiliyor. Bunu da es geçmeyelim. Altıgen mantığında yapmanın sebebi ne peki abi?
Yani Marmaris'te de yapmıştım böyle. Yani o tarihte böyle altıgenlerle biraz haşır neşirdik.
Yani ne bir teknik bir açıklaması var mı?
Yani altıgen daha dairesel bir şeydir. Şimdi daire yapmak tabii biraz zor, zordur. Ama altıgen, sekizgen daireye yakın formlardır. Onun için daha rigid oluyor. Sağlam olabilir. Yani dörtgenlerde yani herhangi bir deprem anında çalışma stili farklıdır.
Hmm.
Altıgen, sekizgen yuvarlaklarda daha dengelidir yani.
Tam oturur diyorsun. Ee,
Okaliptüs ağacı çok çabuk büyür. Büyüdüğü için de dıştaki kabuğunu atar.
atar. Aha.
Sonra yeni yeniden kabuk oluşumu vardır.
Evet.
Yani çok
Buraya nasıl geleceğim diye düşündüğünüzde zaten artık bilgiye ulaşmak kolay. Pastoral Vadi Instagram hesabı var, Facebook hesabı var. Ondan sonra Maps'e yazdığınızda çıkar falan diye kolay ulaşabilirsiniz yani.
tabii tabii. Instagram var. Pastoralvadi, Pastoralvadi yazınca her yerde şey diyor.
Aha. Tamam yani girelim mi abi?
Çıkıyor. Siz, siz, siz bilirsiniz.
Hani boşta hani ha, tamam.
Gidin. Boş boş boş.
Bir bakalım.
Şu anda boş.
Evet.
Eşya yok yok diye biliyorum.
Hı hı. Şöyle ben gireyim. En azından takribi olarak gösterelim şöyle. Hı hı. Evlerin içi böyle. Ya biraz da şey için göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Etrafımda çok böyle yer alıp bir şeyler yapmak isteyen, yeni yaşam kurmak isteyen insanlar oluyor. Hani beklentin ne? Ne bekliyorsun, ne yapıyorsun? Seni ne karşılar, senin hikayen ne? Neye göre yaşarsın, sana ne yeter? Değil mi Ahmet abi?
Evet tabii.
Evet. Böyle bir yer. O altıgene uygun bir şekilde odayı, banyoyu, tuvaleti ve salonu, işte sobayı bu şekilde yerleştirdin.
Evet.
Ortak alan.
Dışarıda da küçük böyle bir teras, terasımız var.
Evet. Burayı da böyle oluşturdun.
Evet.
Ahmet abi genelde bizi izleyen kitle otuz yaşlardan falan başlıyor.
Gençler.
Evet, gençler tabii yaşını almış insanlar da var.
Evet. Evet.
Yani mesela şöyle bir soru soracağım. Sana sorulabilir herhalde bu.
Evet.
Ya gençlikte yiyin için gezin, ya tozunu attırın, bu gençlik bir daha gelmez mi?
Evet.
Yoksa ya gençlikte, gençlikte o dinamiğinle, o gencinle, o gücünle çalışacaksın ki yaşlılığında rahat edesin mi? Yoksa bunun ortası var mı yani?
Şimdi tam çalışma derken şu, yani gidip bir yerlerde el kapısında çalışma da an-, anlaşılır.
Yok yani hani böyle bir mücadele edeyim de kendimi sıkayım ama yaşlılıkta rahat edeyim mi?
Evet.
Böyle insanlar da var. Ya da ya bu gençlik, bu enerji bir daha gelmez. Ben bastonla veya işte <laughs> vesaire bu şekilde yaşayarak otuz yaşındaki, yirmi yaşındaki gençliğimi yaşayamam mı?
Evet. Evet.
Ortası var mı yani? Böyle ne dersin Ahmet abi?
Kişinin yaklaşımına bağlı bir şey. Yani ben de mesela işte gençliğimde yani bayağı e, seksen birde İstanbul'u terk ettiğimde İstanbul'da da çok yoğundum. E, çalışıyordum ama yani Marmaris'e gelince de işte dedim ya bir yelken kulübü kurduk, kooperatifler yaptık. Yani orada, orada aktif bir hayat vardı. Ha bu arada yani yaşamamızda engel değildi ki. Bazı akşamlar hadi bir, bir Bodrum by night yapalım diyorduk. Gidiyorduk Bodrum'a bir gece kalıp geliyorduk. Yani kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
İkisi beraber yürüyebilir. Hem çalışıp hem emek verip hem de çünkü o günler bir daha gelmeyecek. Evet.
Tabii, tabii. Yani bir yandan çalışıp böyle bir yandan da belli birikimler oluşabilir tabii. Niye, niye olmasın?
Akıllı olmak lazım. Peki Ahmet abi, ya insan e, tabii devir, çağlar tersine dönmeye başladı.
Tabii. Evet.
Artık insanların göç, yer değiştirme durumları tersine dönmeye başladı.
Evet.
Bu çok normal tabii ki.
Evet.
Çeşitli sebeplerle insanlar yer değiştirebiliyorlar.
Evet.
İnsan, e, bizim yaşadığımız coğrafya tabii ki çok değerli.
Hı hı.
Bu ağacın değerini bilen insanların olması lazım.
Tabii.
E, ağaç çok kıymetli, çok özel bir bitki, bir varlık.
Evet. Evet.
Peki insan Ege'ye niye gelir abi ya? Niye gelir Ege'ye? Kafasını çevirdiğinde, kaldırdığında niye buralar, burası gelir aklına?
Ya sırf Ege demeyelim ona. Ege ve Ak Akdeniz.
Tamam, burası, buralar.
Tabii iklim biraz daha uygundur.
Tabii coğrafya, evet.
Şimdi yani biliyorsun coğrafya tabii iklim koşulu, yani kışın işte Türkiye'nin e, kuzey tarafları, İstanbul'da dahil Ankara, Karadeniz vesaire. Kışı daha uzun, daha yağışlı e, <clears throat> bir konu ama burada öyle değil. Yani burada e, şimdi o kadar yağmur yağmıyor ama mesela bir gün iki gün müthiş yağmurlar yağar, şimşekler, gök gürültüleri. Ertesi güne sabahleyin kuş cıvıltıları ile birlikte mavi gökyüzünü görüyorsun. Şimdi bu bayağı in-, insanı etkileyici bir olay.
Herkesi etkilenebilir.
Bazen anlatıyorum Ahmet abi.
Yani doğada yaşamak isteyenlere etkiler tabii tabii.
Şöyle şöyle ağaçla falan fotoğraf çekiyorum.
Evet.
Bazen sarılıyorum, konuşuyorum falan böyle.
Evet. Evet.
Hani orada eski yaşamımdaki arkadaşlar benimle dalga geçiyorlar.
Hı hı. E tabii insanlar işte o kentin o döngüsü içerisine kaptırmış kendini gidenler için pek fark etmiyor.
Anlamıyor. Ben de onu anlamıyorum.
Evet.
At, atlar da var.
Var. At, at da tar tarlayı sürmekteyiz. Yani bayağı bir bildiğiniz gibi eski, eski usul at sürülüyor tarlayı.
Nasıl yani? Ha atla, ha o anlamda. Tamam tamam tamam.
Traktör çok zorda alınca çalıştırıyoruz veya toprak çok sertleştiğinde. E, ama ondan sonra hep şey at atlarla sürüşümüz var.
Misafirleriniz de var bu arada.
Evet, misafirlerimiz var. <laughs> Evet.
Evet. Buraya geldiğimizde şu senin üzümlerden yemeden gitmiyorum ben burada.
Hı hı.
Burada tabii kalmaz.
Ama üzüm bitti tabii.
Kalmaz tabii canım da.
<laughs>
Hani böyle bir iki tane kalmışsa onu gösterecektim.
Evet.
Böyle onu, onun görüntüsü de neyse yok.
Evet.
İnanılmaz bir üzüm var arkadaşlar burada. Çok tatlı, böyle şeker gibi. Peki. Şeker yemiyoruz değil mi bu arada? Şeker yok.
Yok.
Hayatımızda şeker yok, tuz yok.
<laughs> Evet.
Ahmet abi.
Şeker yok, doğru.
Yenge nerede bu arada, çocuk falan?
İyi, vallahi çocuk işte şu an, şu anda Fethiye'de bir işleri vardı. Oraya git gittiler.
Ha, tamam peki.
Evet.
Peki burada bir sera görüyorum.
Cam seramız var. Bir de böyle kışın sadece kullandığımız bir tünel var. Orada da biraz işte yeşillik falan yetiştiriyoruz.
Kendi yiyeceklerinizi yetiştiriyorsunuz.
Tabii kendi yiyeceklerimizi, yani dışarıya satmak amacıyla değil, buraya gelen konuklarımız, gönüllüler, dünya her tarafından gönüllü geliyor buraya yani.
Hı hı. Gönüllü geliyor. Gönüllü ne yapıyor burada? Çalışıyor.
Yıllarda, evet.
Konaklama sağlıyorsunuz ona.
Tabii konaklama ve yeme içmeyi biz sağlıyoruz. O da tarlada çalışıyor. Bir şeyler öğreniyor çalışırken.
Çoklu fayda.
Mutfakta çalışıyor. Tabii, tabii dünyanın her tarafından gelen gönüllü. Fethiye'nin belli köylerinde e, organik tarım yaptık. Yani yüzün üzerinde çiftçimiz var. Yedi köyde. O, onları çalıştırdık. Oradaki ürünleri işte belli, belli pazar yerleri bulduk. İstanbul'da bu Buğday Derneği'nin var biliyorsun, Buğday Derneği.
Evet, kıymetli derneklerden.
Ona, ona bağlıyız tabii. Ee, onların tarım turizm takas diye bir projesi var.
Tatuta.
Tatuta. Tatu'nun içindeyiz zaten.
Harika. Ara ara İstanbul'a işin düşüyor mu Ahmet abi?
İstanbul'a pek git, gitmeyi <laughs> yani İstanbulluyum ama <laughs> biraz biraz da koptuk yani, evet.
Bağlan. <laughs> O havaalanına inmeyi, o havaalanına inmeyi istemiyor musun? Ya böyle bu konuşmalar olunca, bu şehir ve köy algısı konuşmalar Ahmet abi, neye üzülüyorum biliyor musun?
Evet. Hı hı.
Yıllarca bu insanların hepimizin kahrını çekmiş şehir şimdi terk ediliyor. Tabii ki olayın farklı kodları var, detayları falan var da hani ben bir de bu tarafından baktığımda düşünsene şimdi herkes İstanbul'a böyle şey gözüyle bakıyor ama kaçma gözüyle falan bakıyor.
Evet. Tabii. Evet.
Ne yapsın bu İstanbul? O kadar yük çekti değil mi? O kadar insanların yükünü. Ama yapacak bir şey yok. Herkesin tercihi var, yaşantıları var. Ama senin gibi böyle kıymetli insanların eee, Buralarda, bu topraklarda olması bizi sevindiriyor Ahmet abi.
Evet.
Tabii biz senden sonra geldik tabii ama benim bunu söylemem <laughs> ne kadar.
<laughs>
Ee, tavuklar var burada.
Evet, tavuklarımız var.
Hı hı.
Buraya.
Limonlar görüyorum burada.
Limon var, portakal var. Tabii.
Geldin, dedin ki buraya limon olmalı, buraya bu olmalı, şuraya şu olmalı derken limonun yeri burası oldu.
Evet, tabii. Limon bir de en çok kullanılan şeydir.
Bu arada oraya geleceğiz.
Çaya, çorbaya limon.
<laughs> Arkadaşlar Ahmet abinin bu araziyi aldığında ilk sadece burası düz bir araziydi.
<laughs>
Hiçbir şey yoktu. Sadece okaliptuslar var dedi. Okaliptuslar şunlar arkadaşlar.
Evet.
Boyları da bayağı bir fazla.
Evet.
O bizim şeyde Akyaka'daki o okaliptus şimdi.
Var. Evet, evet, evet. Evet. Çabuk büyüyen bir ağaç bu.
Evet.
Çabuk gelişen bir ağaç.
Ya burada işte burasıydı. Bu yol, bu arada şöyle gösterebilir misin abi? Şu, şu yolu şöyle gösterebilir misin? Bakın asmalarla ne kadar güzel bir yol. Harika bir yol.
Evet.
Şurada da biz buraya hep geldiğimizde <laughs> üstümde böyle bir salkım koparır oraya kadar yerdik ama çok kalmış burada.
Evet. Evet. Evet.
Bunları herhalde toparlamamış.
Evet. Bunu, bunlar artık şey olmuş yani üzüm olmaktan çıkmış, öyle diyelim.
Hı hı. Toparlamamış kalmış.
Evet. Aralarda belki tek tük üzüm vardır.
Biz az yemişiz.
Yani Kasım'ın <laughs> sonuna geldik ama bak mesela şurada var gördüğünüz gibi çok az.
Ha, evet evet.
Şurada var.
Ha, şu. Ya böyle neredesin abi? <laughs>
Tabii.
Baksana. Ay, bu da düşmesin bir tane zaten. Şöyle hani hatırlarsın.
Şeyimiz var, man mandalina var.
Hmm, evet.
Hala mandalina gelebilir.
Evet.
Biraz büyüklerinden al hocam.
Heh.
Hocam. Evet. Şurada da var bir tane. Biraz büyümüşleri. Evet.
Bir tane kameramana, bir tane size.
Evet.
Efendim, buyurun.
<laughs> Öyle.
Bir tane de ben yiyeyim.
Evet. Eyvallah hocam.
Siz kavga ediyor musunuz? Kavga ediyor musunuz siz? Bak bakayım bana bak.
Pek şey etmiyorlar onlar.
Kavga etmiyorlar. Sakin sakin yaşıyorlar burada. Yere doğru girelim. Yağmur da bastırdı bu arada. Ya yağmur da güzel oluyor hocam ya.
Evet.
Ben Ahmet abi yani ee, şey şu sahneyi iyi kullanmaktan bahsederim ben hep.
E, tabii. Evet.
Ee, çok seviyorum yani. Hani her yaşın güzelliği ayrı falan deniyor ya. Her mevsimin güzelliği.
Kendine göre tabii.
Hele burası cam seraya güzel.
Doğru.
Bu arada Mahmut Hoca'nın Hababam sınıfındaki şeyi aklıma geldi. Okul her yerde.
Evet. Evet.
Öğrenmek iste yeter ki. Okul her yerde, sadece duvarları çevrili yer değildir.
Evet. Evet.
Seraya gitsek rahatsız etmiş olur muyuz onları?
Yani biraz olabilir.
Girmeyelim. Tamam. Peki.
Yani bu serada aynı zamanda limonluk gibi limonluk kültürü vardı eskiden.
Cam sera.
Güneye bakan binaların cephesine yapışık camdan bir sera yapılırdı. Ona limonluk denirdi. Ne olurdu? Güneşli havalarda, soğuk havalarda limonluktaki hava güneş tarafından ısınır. O hava evin iç, içine girerdi. Yani kışın bizim biz de burada şimdi kışın soğuk havalarda güneş varken içeride yirmi altı yirmi yedi derece oluyor.
Hmm.
Bir de soba var, sera sobası. Yarısını biz kullanıyoruz, yarısı da yine bitkiler var. Ee, o sobayı da yakınca içerisi gayet iyi.
Yani çok büyük emek var Ahmet abi burada ya. O tepelere kadar mısır inciri dikmişsin yani.
Tabii mısır inciri işte per, permakültürdür o.
Yola kadar.
Yani permakültüre bir örnektir.
Evet.
Yani norm, normalde e, arazi çevresine bir sınır duvarı yapıldığı zaman genelde e, mimar ne, ne der?
Hı hı.
İşte burada bir taş, bir duvar yapalım bir yere kadar. Üzerine harpuç da dediğimiz böyle birazcık şey eğimli, hani yağmur aksın diye direkler dik dikilir falan filan.
Evet. Hı hı.
<laughs> Üzerine yine bir şey gelilir. Ahşap tabii metre tul dediğimiz, yani bir metredeki maliyeti şu anda bilmem kaç para.
Hı hı.
Bunun ma- maliyeti ne? Bunun maliyeti, gittim ben arabanın arkasında bir eldiven sadece, aksesuar. Bunları aldım. Bunları beş santim toprağa gö- gömünce oradan acayip fışkırıyor. Bu mısır inciri dediğimiz.
Harika.
Bundan sonra şu anda ne hayvan girer, ne toz girer, ses izolasyonu hepsi var.
Bu arada e, yeni böyle bahçe düzenlemesi yapmak isteyen, böyle evini arazisini falan düzenlemek isteyen insanlardan da senden ne alsak acaba ya? Koca araziyi bu hale çeviren Ahmet abiden, Ahmet abi seni nasıl sömürsem?
Evet.
<laughs> Araziyi bu hale getirirken böyle başından geçen ilginç bir olay, bölgeye has bir şey, bölgeye özel bir şey, yaşadığın bir şey, ne bileyim bir şey var mı?
Var. Çok var. Tabii, tabii, tabii olur.
Yürüyelim mi şöyle biraz daha? Oralara doğru. Bitireceğiz Ahmet abi. Yordum seni ya.
Yağmur. Yok yok. Yani şey değil ya.
Kusura bakma.
Ne demek?
Evet.
Yani çok ben e, özellikle kentlerden böyle bir kırsal alana yerleşmek isteyen e, arkadaşlara belli önerilerim oluyor. Yani yaşadığım deneyleri onlarla paylaşmak istiyorum.
Mesela
Söyleyeyim.
evet.
Bu bina, yani ana binayı doksan dokuz yılında yapmaya başladım. doksan dokuzda biliyorsunuz büyük bir deprem oldu.
Evet.
O arada benim işler de aksadı. Türkiye'de birçok işte aksadığı gibi. Ee, ve içme suyunu nasıl çözeceğim diye düşündüm.
Şimdi lütfen bu hikayeye dikkat.
O zaman bir içme suyu şebekesi var ama çok kötü yap yapılmış. Çok sık arıza veriyor. Yanımdaki kanaldan e, ters ozmoz denen bir yöntem var. Onunla alıp içilebilir hale getirsem mi diye düşündüm. Ya da buraya bir artezyen açsam, e, o da bir para, elli altmış metre. Fakat bizim komşularımızdan bir tanesi bir kilometre. Yani mahalle, biz bir mahallenin ucundayız yani. Burada e, yaklaşık <clears throat> ona yakın hane var şu anda. Tabii devamlı büyüyor haneler, evleniyorlar vesaire. Karşı tarafta ormanın içinde bir kaynaktan bir kapkaç yapmış. Oradan da hortumla e, mahallenin çeşmesine getiriyor. Orada da çeşmenin orada insanlar güneş enerjisinin soğuk su depolarına bağlantılı hortumları koymuşlar. Yani biri hortumu e, musluktan çekiyor, o dolduruyor. Sonra öteki çekiyor. Bu arada bir ufak tefek kavgalar, münakaşalar oluyor. Ben de aklıma şey geldi. Yani dedim ki biz de ona dahil olsak.
Bu, bu insana bir teklifte bulunayım dedim ama şimdi burada kırsal yöredeki e, in, insanlar, kırsal yöredeki insanların şöyle bir özelliği var ve kentten gelenlerin de düştükleri en büyük hatalardan biri yatay ilişki yerine düşey ilişki kurmak. Yani ben kentten geldim, daha akıllıyım, daha bilinçliyim. Ee, kırsaldaki insanı birazcık küçük, küçümseme gibi bir özellikleri var. Ben bunun tam tersini yaptım. Marmaris'te de den- deneyimler var tabii. Deneye deneye oluyor bu işler. Biz bir kutu lokumla Salih amca <laughs> idi adı. Salih amcaya gittik.
Üşüme, üşümeyelim. Evet.
Kapısını çaldık. De, kız istemek gibi suyu istedik ona. <laughs> Düşünün. Hani kız isterler ya, bir kutu lokumla.
Evet.
Ya dedim ki işte sen vakti evvelinde buraya bir iyilik yapmışsın bu mahalleye. Sa- Salih amca. Allah rahmet eylesin. Ee, ben de dedim iznin olur ise, bak bu çok önemli. İznin olursa ben de bir iyilik yapmak istiyorum. Şu bir kilometrelik hortumu bir yenileyim devamlı çünkü eskimiş. Bir de şuraya bir depo yap yapalım. Yukarıda bir yere. Ben de o zaman inşaatın sonuna yaklaşmışım. Demir var, çimento var falan. Yani o tür şeylerim var tabii, yine kullanıyorum. Onları da ben vereyim. O zaman köyde birbirine yardımlaşma var. Yani im, imece devam ediyor.
İmece.
Mısır topluyorlar falan filan hep beraber. Ee, Salih amcada da iki tane Kıbrıs eşeği var.
Şuraya bir girelim yavaş yavaş. Evet.
O Kıbrıs eşeğiyle gidiyor. Kendi tarlasında işte sürüm yapıyor falan filan. Onları besliyor. Bakın adamcağız hiç ben daha şey etmeden, yani böyle bir talebim olmadan dedi ki benim dedi eşekler de e, malzemeyi yukarıya çeker dedi. Dik bir yol.
Ben de böyle bir şey yaparım dedi.
Tabii ben de sana yardımcı olurum. Çok iyi düşünmüşsün evladım dedi. Bak.
Hı hı.
Şimdi hikaye burada nedir? Bu işin özü şu. Yatay ilişki. Başka hiçbir şey yok. Çok önemli.
O dil önemli değil mi?
Dil önemli. Yani oradaki dikkat et. Salih amca sen bir iyilik yapmışsın. İznin olur ise ben de bir iyilik yapmak istiyorum mahalleye demesi adamı yumuşatmıştır bakın. Çok çok önemlidir bu.
Çok güzel Ahmet abi.
Buna yani buna çok uygun şeyler de var vardır.
Yani evet.
Ee, evet.
Bir
Hocam ot, oturmamızda mahsur var mı?
estağfurullah.
Ya otur, oturarak da <laughs> çekebilirim. Benim ayağım çünkü belli bir süre sonra şey oluyor.
Evet, yavaş yavaş videolarda isyanlar gelmeye başladı.
Evet.
Murat çok yürütüyorsun falan diye. Ya Ahmet abi çok güzel. O kullanım dili tabii ki şeyde söylenemez herhalde. Hani her gelende yüzde yüz bir oranda değil. Her gelende öyle davranmıyor. Çok bilinçli insanlar da geliyor ama karşılıklı.
İşte evet tabii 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 tabii.
Sorunlar da karşılıklı, hatalar da karşılıklı.
tabii.
Buradan da kaynaklanıyor.
Siz kentten kırsal bir alana yerleştiğiniz zaman ya şunu yapacaksınız, etrafınıza duvar çekeceksiniz, onun içinde yaşayacaksınız. Ama bunu yaptığınız zaman da sizi E, merakla izleyeceklerdir. Bunların ne işi var?
Ne oluyor içeride?
Ha, içeride ne oluyor? Bunlar e, kötü bir şey mi yapıyor? Bilmem ne. Hep bu ama açık olursanız onlardan destek alırsınız.
Açık.
Yardım da alırsınız.
Bu işin matematiği yüzde yüz böyle değil de farklı detaylar da var da.
Ee, detaylar var ama genelde bu böyledir.
Evet.
Bakın ev alma komşu al derler. Ben buraya ilk gördüğümde bu araziyi hoşuma giden şey şu. Yandaki mahalledeki, o da rahmetli oldu, Ahmet amca, bütün çocukları toplamış bir masada yemek yiyor. Dedim acaba nedir bu, mevlüt mu, bir şey anma mı? Dediler ki yok, Ahmet amca zaman zaman bütün çocukları toparlar, yemekte konuşur.
Evet.
Onların ihtiyaçlarını sorar, düşüncelerini sorar ve orada bir ortak akıl oluşur. Birisi bir şey der, öteki başka bir şey der. O ortak akla göre de devam ediyor. Ben burada bunu aynen uyguluyorum şimdi. Ben de burada bir tek çalışanları topluyorum. Ee, işte arkadaşlar gelin bak şöyle şöyle sorunlarımız var, ne düşünüyorsunuz diye. Ha, ben burada kırmızı çizgileri temsil etmekteyim. Yani ekolojiye aykırı bir şey. Yani diyelim ki orada örnek vereyim. Ya şu artık odun ateşinde yemek yapmaktan vazgeçsek de şöyle modern bilmem ne elektrikli buharlı bir fırın koysa ben orada dur diyorum. Yani bu bize uygun değil diyorum.
Evet.
Yani benim görevim sadece o.
Ahmet abi telefonu, telefonu çıkar gibi oldu.
Yok.
Telefona bakabilir miyim? Yani meşhur telefonun çıkar falan olayları vardı ya sokak röportajlarında. Telefona bakmak istedim tamam sadece.
Şu. Aha.
Ahmet abi böyle bir eski tuşlu telefon kullanıyor arkadaşlar. Biraz bazı şeyler kafanızda hani <laughs> soru işareti olarak kalmasın diye. Yani tamam işini görüyor bu.
<laughs> Tabii zaten işimi görüyor.
Yeter. Yani ya zaten evet, evet.
Ben e, yıllarca e, Renault kullandım. Toros. Benim yanımda çalışan bazen dışarıdan da gelirdi. E, derdi ki ya hocam yani bu araba sana yakışmıyor. Sen işte koca çiftlik ağasısın. <laughs> E, ne olacak? Sana şöyle güzel bir dört çarpı dört jip alalım falan.
Jip alalım. Ha.
Dedim ki evladım bu da benim işimi görüyor. Renault her yere gidiyorum ben bununla.
Evet.
Köylü de gidiyor yani o, doğuda, Karadeniz'de her yerde hala Renault kullanılıyor.
Gidiyor. Bu- Buralarda çok giden, satan, çok işlevsel, içine her şey konulan, basit.
Tabii çok giden basit basit bir araba, çok basit.
Çok güzel.
Yani yolda bırakmaz kolay kolay. Azın Bereketi diye bir kitap var. Yeşim okuyordu onu. Ee, Amerikalı bir yazar. Azın Bereketi. Japonya'da biraz kalmış. Ve kitabın adı da bu. Azın Bereketi. Yani
Azdaki çoğu görmek.
işte Azın Bereketi diyor. Evet, çok güzel.
Aa, çok güzel. Harika.
Ben ben pek ok- okuyamadım ama yani eşim okuyor. Diyor ki bak bu kitap seni do- doğruluyor diyor.
Ne var Ahmet abi yemekte?
Buyurun. Çorba var. Bak şundan alayım ben.
Çorba var, makarna var, karnabahar fırında var, çıl, çılbır deriz biz. Yoğurtlu yumurta.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Olsun.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Rica ederiz.
Çok sağ ol.
<laughs> Sağ olun.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.